Buna ne yaptın ya?
Ya Şakir şuraya bas işte aşkısı.
Heh. <clears throat> Evet. Çok sayın seyirciler, sevgili misafirler, birinci ve ikinci dereceden akrabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biricik bacanaksım Velik ve mutsuz baldızım Duru'nun aşkını anlatan bir eser göstermek için karşınızdayım. Kendi bebetomla.
Evet arkadaşlar, biz bu video klibi çekerken çok eğlendik.
Yalan! Anamız ağladı. Perişan oldum ya. Elim ayağım birbirine titredi her yerim. Ama biliyorsunuz ben duygu insanıyım, biliyor musun? Tabii. Yani normal bir insanın 3'te 2'si suyla kaplıyken benim 3'te 2'm duyguyla kaplı. Romantik bir serseriyim.
Şakir, klip bitsin öyle öv Allah aşkına. Hatta sen övme, bırak biz övelim.
Evet hadi artık açın ne olur.
Neyse Bebetom, o zaman sen misafirlerimize mendil dağıt da her yere ağlamasınlar hadi koltuklara falan. Dağıt onları oraya.
Hazırlıklı ol, ağlayacağım. Nehir seninkini de böyle koydum. Hı hı. Duru'cum sen de kesin ağlayacaksın. Canberk abi sen bile ağlayacaksın.
Dikkat edin, yerlere dökmeyin ha gözyaşlarını. Asit eritir bak. Canberk özellikle sen.
Duru'cum kayar mısın?
Haydi bakalım hazırsak o zaman. <laughs> 3, 2, 1 diye başlatıyorum. 3, 2, 1 başladı.
Duru, ben eve gitsem daha iyi.
Nereye? Yemeyecek miyiz birlikte?
Eve geçsem daha iyi olur.
Tamam. Tamam ben de geliyorum o zaman seninle.
Yo, sen takıl.
Ya ne demek sen takıl ya? Ya biz sana ne yaptık Veli? Sen beni neden cezalandırıyorsun ya?
Ne yani? Benle evlenmek sana ceza mı oldu?
Hayır, hayır, hayır ama asıl... Laf neydi ya, laf neydi?
Allah'ım.
Dur, dur, tamam hatırladım. Hayır, hayır ama asıl benimle evlenmek sana ceza olmuş gibi davranıyor.
Peki, sen bilirsin. Ben eve geçiyorum.
İyi git. Ben gelmiyorum. Ben bugün burada kalacağım.
Ya nereye gidiyorsun sen? Allah Allah! Önce benim gitmem lazımdı ya. Hiçbir şeye hakim değilsin. Ben seni yapamam. Bak sen alamam sürekli ya.
Ya of, tam duyguya girmiştim. Tam böyle gözlerim dolmuştu, Girmiştim ya.
Allah'ım kameraya bakma bari ya. Kameraya bakmadan oyna.